Merhaba arkadaşlar, 28 Ocak Pazar iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa, kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahmini için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 16.30 Almanya Bundesliga Union Berlin Darmstadt maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Union Berlin oynadığı en son karşılaşmada Freiburg'la golsüz berabere kalmış. Arminia Bielefeld'ı ve Köln'ü 2-0'lık skorlarla yenip Bochum'a 3-0, Real Madrid'e 3-2 mağlup olmuştu. Darmstadt'ın form durumuna baktığımızda Eintracht Frankfurt'ta 2-2 berabere kalmış. Dortmund'a 3-0, Holstein Kiel'e 2-1 mağlup olup Hoffenheim'le 3-3 berabere kalmıştı ve Darmstadt'ı 1-0'lık skorla mağlup etmişti Wolfsburg. Union Berlin ile Darmstadt arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı 0-5 üst. Saat 17.30 Portekiz Ligi Boavista Portimonense maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Boavista oynadığı en son karşılaşmada Benfica'ya 2-0 mağlup olmuş. Vizela'yı 4-1 yenmişti. Porto ile 1-1 berabere kalmış. Gil Vicente'ye 1-0 mağlup olup Vitória Guimarães'te 1-1 berabere kalmıştı. Portimonense'nin form durumuna baktığımızda Gil Vicente'ye 2-0 yenilip Farense'yi 1-0 yenmişti. Rio Ave'ye 2-0, Sporting CP'ye 2-1, Moreirense'ye ise 5-2 mağlup olmuştu Portimonense. Boavista ile Portimonense arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev 0-5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça